Reçel yapmak okey ama bunun köpüğünü temizlemek ne kadar zor. Vallahi şuralarda görünüyor falan demeyin. Kendimi paraladım. Bu kadar temizlendi. Tamam, şurayı da alacağım. Ay.
Biraz aç hissettiğim için spora gitmeden bir tane de yumurta yedim. Bu bir kahvaltı değil ama bir ara öğün gibi. Yiyordu, içiyordu, evden çıkmıyordu. Hala spora gitmedim ama gideceğim. Dedim bu kahveyi de içeyim. Oje falan sürdüm. Evde halledecek işlerim vardı. Onları hallettim. Hala evdeyim yani.
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar ve iyi geceler. Günün hangi saat videomu açtıysan kocaman bir merhaba. Ben Gülay Fit, fitness antrenörüyüm. Aldığım kiloları, neden kilo aldığım bu serinin birinci gününde var. 30 günlük büyük challenge'la sizlerle birlikte vermeye çalışıyorum. Günü başlattık ve şu an spora gidiyorum. Bugün pazartesi ve güzel bir antrenmanımız var. Gün başlasın. Hem günümü vlogluyorum, hem yediğimi içtiğimi, hem de egzersizlerimi sizlerle paylaşıyorum.
Başlıyoruz. Spora es geçmek yok. Egzersizler yapılsın. Haftaya mükemmel bir şekilde başlayalım.
Ve geliyoruz günün antrenmanına. Artık serilerde daha önce de söylediğim gibi aynı antrenmanları yapacağız 30 gün boyunca. Birinci gün, üçüncü gün ve beşinci gündeki antrenmanlarımız geçerli. Bu antrenman birinci gündeki antrenman. Tüm hareketleri 4 set 12 sayı olarak yapıyoruz. Ama lütfen elimizde ağırlık olsun. Ağırlıktan kastım çok yüklü bir ağırlık almanıza gerek yok. Biz yarışmaya hazırlanmıyoruz. Biz vücudumuz biraz daha sıkılaşsın, biraz daha iyi görünelim istiyoruz. O yüzden bir su şişesi de olsa elinize alabilirsiniz. 500 mililitre su şişesi de olsa alabilirsiniz. İnanın boş olarak yapmaktan çok daha faydasını görürsünüz. Tüm hareketlerimiz 4 set 12 sayıdır. Eğer yapamıyorsanız set ve sayıyı düşürebilirsiniz. 3 set 10 sayı, 3 set 8 sayı gibi yapabilirsiniz. Set aralarında dinlenmeyi unutmayın.
Antrenmanı sonrası geldik karın hareketlerine. Burada da mesela bu hareketi eğer bu şekilde yapamıyorsanız ayaklarınızı yerden destek alarak yapabilirsiniz. Yine 4 set 12 sayı şeklinde tüm hareketlerimizi tamamlıyoruz. Bugün hariç yine ağırlık antrenmanı yaptığınız günlerde ya da dinlenme günü veya yürüme günü ilan ettiğiniz günlerde dilerseniz bu kısmı, sadece karın antrenmanı kısmını yapabilirsiniz. Çok da faydasını görürsünüz.
Antrenman sonrası için 2 tane yumurta. Bugün böyle bir değişiklik olsun. Yumurtaya bir lezzet gelsin dedim. Çok azıcık biber salçası ekledim. Antepliler, Urfalılar beğendi bunu. Kahvaltım hazır. Şununla başlıyorum. Bakalım başka bir şey yersem yine ekleyeceğim. Bir tane salatalığım var. 2 tane yumurta. Airfryer'de yapılmış 2 tane yağsız biber ve beyaz peynirim var. Kahvaltımı ettim. Şundan aldım geldim. Bunu yiyeceğim şu an. Baktım ki böyle gerçekten sofrada atacağım. Habire yiyeceğim. Masada duruyordu. Getirdim. Kargom geldi. Tam açmadım ama kapağını açtım. Şu da hediyesi. Ibiza kokusu. Şunun kokusunu herkes çok övüyordu. Ve ben her yıl alıyorum. Yine aldım. Ama keşke Anneler Günü indirimini bekleseydim. Şunun kokusuna bir bakalım. Altındaki yorumlar o kadar iyiydi ki dedim yani bu kadar iyi mi ya? Bitki çayı aldım. Balkonda kitap okuyacağım. Bunu gösteriyorum ama aslında yedim. Yani bir tane de hurma. Hiç alakasız bir zamanda dolabı açtım. Kapağı açık kalmış hurmanın. Bir tane aldım yedim. Ne gerek vardı? Şimdi bunu alıyorum ve balkona. Ve biraz kitap okuma saati yapacağım. Azıcık başladım, şu kitabı okuyacağım. Bugün şöyle bir akşam yemeği yiyeceğim. Saate bakayım.
Saat
Saat 19'a geliyor, 7'ye geliyor. 2 dilim şundan yiyeceğim. Karabuğday patlandan. Ev yapımı yoğurdum var bir kase. Kasenin boyutunu şöyle görün. Üzerinde de çilek ve fıstık ezmesi var. Bugünü böyle geçirmek istiyorum. Aslında yoğurtlu kabak yapacaktım ama markette kabak bulamadım. Bir markette de yakınımda olan kötüydü, böyle büyük büyük. Hiç gözüme hoş gözükmedi. Ve bu şekilde bir şey yaptım. Şimdi bunu yiyeceğim. Sonrasında bir kahve içeceğim ve derslere.
Bugüne geç kaldım artık. Saat şu anda 23 civarı. İşlerim geç bitti. Bugün artık bence burada kapatabilirim. Herhangi bir şey yiyip içmedim. Sadece su içtim. Yoğurttan sanıyorum birazcık kendimi şiş hissediyorum ama beslenme anlamında güzeldi. Yarın da birazcık daha protein ağırlıklı beslenirim artık. Çünkü günlük sadece yumurta dışında bir et, tavuk bir şey yemem gerekiyor. Özellikle egzersiz günlerinin sonrasında. Yarın sadece kardiyo günü biliyorsunuz. O günde de ister yürüyüş yaparız, ister eliptik yaparız, istersek kendimiz kendi vücut ağırlığımıza bir kardiyo yaparız. O bize kalmış veya dinleniriz. Eğer ağır bir antrenman geçirdiysek bir sonraki gün dinlenebiliriz de. O şekilde kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Çok çok az kaldı. Yani neredeyse artık bir haftamız var. Şimdi yüzümde birazcık güneş kremi var. Hemen onu bir temizleyeceğim. Sonrasında dişlerimi fırçalayıp uyuyacağım artık. Günü bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.